Bundan uzun bir zaman önce, birkaç sene olmuştur herhalde, bir söz okudum. Bugüne kadar duyduğum en doğru şeylerden biriydi o okuduğum cümle. Ve her günde, her yeni günde ne kadar önemli, ne kadar hani yüzeyde böyle çok sıradan, sanki herkesin söyleyebileceği bir şeymiş gibi görünse de aslında ne kadar derin bir şey olduğunu anladım. Ve gün geçtikçe de bunun değeri, bunun önemi daha çok artıyor. Cümle şuydu. Para size mutluluğu satın almaz. Ama mutluluğunuzun önündeki sorunların %70'ini, %80'ini çözer. Çok böyle şey bir bakış açısı gibi değil mi? Statü, mal mülk, para pul peşinde olan insanların kendilerini rahatlatmak için kullandıkları bir şey gibi. Ama para aslında zannettiğimizden de çok çok daha önemli bir şey. Bunu sadece günlük hayatta hani yemeği parayla satıyorlar, doğalgazı parayla satıyorlar, akaryakıtı parayla satıyor. Bu yüzden değil. Bizim psikolojik olarak, bilinçsel olarak da ve bilinçaltımızda da inanılmaz bir yeri var. En basitinden şu. Yani yaşadığımız dünya tamamen ünlülere tapınma dünyası. Ünlülerin çevresinde kendilerine ait tarikatımsı, kültümsü bir oluşumlar ortaya çıkıp bunun sadece böyle dünya starları, çok ünlü müzisyenler ya da çok ünlü oyuncular olmasına gerek yok. Bu Türkiye'de de görebilirsiniz. Birkaç senelik bir konservatuvar oyuncusunun tutan bir dizide oynamasıyla nasıl etrafında bir hayran kitlesi oluşup ya onun için kurşun atıp kurşun yiyecek seviyeye geldiğini. K-pop mesela günümüzde herhalde bu hayran kültürünün en malum, en güçlü örneğidir. Ha şimdi bunun parayla ne alakası var? Sadece parayla ilgisi yok. Statüyle de ilgisi var. İnsanların ona, yani işte o ünlü kimse, ona sanki kendilerinden farklıymış, üstünmüş, özelmiş. Bu dünyada onlar bu ana karakterlerden biriymiş de yancılar onlarmış gibi bakmasından. Çünkü mesela bir mekandasınız. Yani hepimiz insanız, yani yapıyoruz bunu. İçeriye gerçekten ünlü bir insan girdi. Herkes ona bakar. Yanına gitmeseler bile, cesaret edemeseler bile herkes bakar. Aa, bu da bizim gibiymiş falan diye. Burada paranın etkisi de yadsınamaz. Çünkü biz bilinçaltımızda parayı sadece işte hayatımızı sürdürebilmek için, idame ettirebilmek için kullandığımız, üzerinde anlaşmalı ve işte değeri olduğunu ifade ettiğimiz yazılı bir anlaşma kağıdı olarak düşünmüyoruz. Aynı zamanda parayı başarıyla doğrudan orantılı düşünüyoruz. Bir insan hayatında başarılıysa, yani diğerlerinden daha üstünse, diğerlerinden daha çok bir şey olabilmişse, hayat denilen, sistem denilen oyunda önemli bir yere gelmişse, bunun en büyük göstergelerinden biri para sahibi olmasıdır. Tabi bunun statü özelliği de var ama statü bambaşka, yani üzerine çok daha uzun konuşulabilecek bir mevzu. Paraya değindiğimizde ise karşımıza çıkan şey bir nevi şey gibi, bir bilgisayar oyunundaki silahımızın mermisi gibi bir şey para. Ne kadar çoksa <laughs> o kadar fazla, yani Doom'daki yaratıkları düşün mesela, onları öldürebiliyoruz. Aslında yani şu Resident Evil mesela, Resident Evil'ın ilk oyunlarında işte envanter management dediğimiz bir şey vardır. Yani yanında taşıdığın şeyleri iyi kontrol etmen, iyi ayarlaman gerekir. Çünkü yerin kısıtlıdır, sınırlıdır. Doğru kararları vermen gerekir. Mermiler de az çıkar. Şimdi yani bu durumda mermisinin çok olması senin daha çok hayatta kalabilmen manasına geliyor. Öyle bir özelliği olmaya başladı. Ya para eskisine göre işte üzerinde geçerli olduğuna dair toplum tarafından sözleşme imzalanmış bir değerli bir kağıt yerinden çıkıp çok farklı yerlere gitti yani. Şimdi bunu sadece bu manada söylemiyorum. Bir keresinde bir makale okudum. Okuduğum makale öyle bir şeyden bahsetti ki benim bakış açım bayağı değişti paraya. Paraya değil, insan topluluğuna da. Dediğim gibi bu sadece parayla da ilgili değil. Statü de var, otorite var işin içinde ama kabaca anlatayım. Bundan 200 sene önce, 250 sene önce falan güzellik algısı, yani güzel dediğimiz şey, güzel kadınlar, yakışıklı erkekler dediğimiz şey şu an olduğundan çok ama çok farklıydı. Ne kadar farklıydı? Hani şey değil işte. Sadece böyle işte saç rengiymiş, ne bileyim giyim tarzıymış, bunlardan bahsetmiyorum. Tamamen fiziksel yapı olarak bambaşkaymış. O zamanlar insanların statü ve para sahibi olduğunu gösteren değerler bugündeki sahip olduğumuz değerlerden çok farklıymış çünkü. Nasıl?
Şimdi o dönemde insanların çoğu ya fiziksel güçle çalışıyor. Fiziksel güçle çalışmak ne demek? Günde 12 saat, belki daha fazla. Güneşin altında, tarlalarda falan çalışmak yani. Toprakta çalışmak. Toprakla uğraşmak. Bu bize ne getiriyor aynı zamanda? Yani hem daha diri ve daha yapılı bir vücut getiriyor. Aynı zamanda sürekli güneşin altında olduğumuz için bronz bir ten getiriyor. Ama bugünün aksine bu fiziksel görünüm o zamanın avamı. Avam pis, avam tipi yani. Köylüsü. Hani aşağılar gibi böyle köylü derler ya işte. Köylüye bak. Sen sus lan köylü dediği gibi efsane TeamSpeak kavgasında. Ama köylü aşağılanma için kullanılacak bir laf değildir. Bazı insanlar salak gibi kullanmasına rağmen. İşte o zamanın marabasın, o zaman amelesisin, ırgasısın şeklinde bakılıyormuş. Pek güzel olanlar nasılmış? Beyaz tenli, çünkü güneşe çıkmasına gerek yok çalışmak için. Tombul, çünkü yani yağ bağlıyor, hareket etmesine gerek yok para kazanması, çalışması için. Bütün gün içeride oturup, yiyip, içip, yağ bağlayarak ne kadar sağlıklı, ne kadar işte statü sahibi olduğu işte toprak ağaları, feodal beyler, şunlar bunlar o şekilde ifade ediliyormuş ki yani bu günümüzde de hala az da olsa devam eden bir şey. Çünkü hani en malumu peşin satan veresiye satan şey vardır ya efsane. Veresiye satan yoksul zayıf bir adamdır. Peşin satan kilolu ağzında pro, keyfi yerinde bir adamdır. Şimdi biz genellikle böyle şeyle özdeşleştiririz işte. Zengin olmayı, para sahibi olmayı, aa bu iyi besili, bu yiyor sürekli olarak özdeşleştiririz de artık günümüzde bu çok değişti. Çünkü günümüzde sağlıklı olan, kaliteli olan, organik olan şeyler daha pahalı. Yani fast food'a hepimiz iyi kötü bir şekilde ulaşabiliyoruz. Kilo yaptıran, yağ aldıran şeylere en düşük seviyelerde bile. Ama kaliteli, sağlıklı, lezzetli, daha güzel olan ürünlere sadece belli bir kesim, yani dünyanın çoğunluğundan ziyade belli kesimler ulaşabiliyor. <clears throat> Bu da bizim bugünkü güzellik anlayışımızı kökünden değiştirdi. Artık eskisi gibi beyaz tenli ve tombul insanlar değil, vücudu bronz çünkü saunaya gitmiş, fit çünkü spor salonuna gidebilecek vakti ve parası var. Ve aynı zamanda mesela işte sarışınlar, sarışın şeyi yani günümüzde sarışınların ön plana çıkması mesela bu da yeni bir şeydir. Önceden esmerlermiş.
Bir dönem kızıllarmış, şuymuş, buymuş. Bu da değişmiş komple. Şimdi sarışın insanlar özellikle kadınlarda daha güzel bulunuyor. Hani erkek olsan, gittiğin yerle de alakalı tabii ki de. Şimdi İskandinavya'da olsan herkes sarışın zaten. Kime artistlik yapacaksın? Ama çoğu insanın esmer ya da kumral olduğu yerde böyle. Şimdi buna baktığımız zaman bizim güzellik algımız bile bilinçaltımızda paradan, statüden, güçten etkileniyorsa para gerçekten belki bütün sorunlarımızı çözmez ama 70-80'inin kökünü kurutabilir.